Was making sure everything's okay.
Abi merdivenden inemiyor. T1'ın maskesi oğlum çok iyiymiş ya.
But I think that
<laughs>
round 1 and 2, start of round 3, Viper.
How did they get up there?
I don't know.
Those sorts of things.
Bugün ne var? Çok güzel bir Hanwha Life T1 maçı var.
Yeah, well, you just said E and then Q. Like that doesn't really narrow it down, Atlas.
Normal sezonun son Hanwha Life T1 maçı bu.
<laughs> I mean,
Ama tabii ki playoff'ta defalarca karşılaşmalarını bekliyoruz.
Nope, that's only Jax does that.
Bu iki takımın zaten yakında gözüküyorlar.
Only Jax does that. All right.
Scoreboard'da da aralarında sadece bir oyun farkı var.
Champions that we are going to be looking towards, the Gwen has remained at the forefront.
Bir oyunla şu anda Hanwha Life önünde T1'ın. Bu bir ikincilik maçı. O açıdan da çok önemli.
This to me also signaled that Gwen Prio was going to be high with the Aurora being banned away.
T1 mavi tarafta, Hanwha Life kırmızı tarafta.
Rumble is another that we go towards recently.
Patch adaptasyonu biraz gelmeye başlamış gibi.
And Xin Zhao, I think for T1 in particular, has been a mainstay.
Varus banlamaktan vazgeçmeye başlamış takımlar. Bu iyi bir şey.
I do think we're starting to see Xin Zhao fall off slowly and steadily.
Mavi tarafta 3 mid lane banladı T1. 2.5 diyelim. Aurora da
Makes sense.
Yep.
var orada.
Some Sundered Sky games notwithstanding, when he does really pop off.
Taliyah, Yone, Aurora.
Instead, it's going to be the Wukong, who has
Bu üçlüye banla gittiler.
That's a good one.
Ve Wukong first pick, tamam.
been one of the premier team fighters and also synergizes so well with a lot of what is still open.
25-16 metası bu arkadaşlar. 25-16'da yani Wukong first pick şu anda.
If they don't pick Rumble now, you get to go that, but if you pair it with a Gwen, you're still going to be feeling great in the team fights.
Oyundaki en iyi jungler, o yüzden first pick olmak da çok uygun. Her türlü şeye uyuyor. Güzel de bir blind pick.
Not to mention the Annie Rakan situation that they were staring down the barrel of, so they will be taking away the Annie and the Vi for Peanut.
Çok elinizle göstermiyorsunuz. Hanwha Life'da Azir, Yunara ve Pantheon banladı. Onlar da first pick Annie aldılar. Annie Vi'ye gittiler.
Actually, a pretty interesting one. I kind of like this.
Şimdi Peanut çok iyi bir Vi oyuncusu.
I think Peanut has had some of his better performances on the Vi in more recent weeks.
Ama Zeka çok iyi bir Annie oyuncusu değil. Fakat Annie'nin kendisi çok iyi durumda ve diğer takımlar iyi Annie oynuyorlar.
Looking forward to seeing what he can actually get done here. Of course, it is a tall order to perform all that well into the Wukong, who certainly is cream of the crop right now.
O yüzden Hanwha Life'ın bence biraz adapte etmesi lazım kendini Annie oynamaya. İyi bir antrenman olacağını düşünüyorum onlar adına. Playoff adına.
As Faker, a little bit of a grin on the face as he's like, very bard.
Lazım. Yani iyi Annie oynamaları şart. Sabah uyanır uyanmaz
You know
I feel like
manifest reklamı izlemeden doyamıyoruz.
what I mean?
O zaman al sana.
Keria playing peak League of Legends.
Aç bir Coca-Cola.
True. Whereas BeryL's playing peak Bard.
Tadını çıkar doya doya.
It's very different things to me.
La la.
Yeah, I mean, that.
Tamam, yeter
You get what I mean, right?
Yeah. No, I entirely get what you mean.
size bu kadar. <laughs> Sizi bitireyim sabah sabah.
And both of them, I'm saying, very good at the champion.
Size bu kadar yeter.
<laughs> Let's just leave it at that.
<laughs>
As the Varus is going to be picked up here by Viper, managing to make it all the way through the bans.
Boşa para veriyorsunuz.
It's kind of insane.
1000 dolar bana verseler daha iyisini yapar.
But I think Gumayusi and Viper are probably our two best Varus players that we have.
Evet. Hanwha Life tarafı Bard ve Xayah yasakladı. T1 Neeko ve Alistar yasakladı.
If you're doubting the Viper thing, just go back and watch Worlds in 2021.
Bard ve Neeko'nun daha çok yasaklanmasını görmek hoşuma gidiyor.
<laughs>
Hanwha Life Varus aldı.
Oh, not even recently.
Varus nerf'lü ama komplarına çok uygun bu maçta.
Like, it's between those two. You know, if we take unhid Varus into the equation,
O yüzden anlayabiliyorum.
Oh dear.
all of a sudden Ruler enters the conversation.
T1 da Sivir Poppy oynamaya karar verdi.
Yes.
Poppy için iyi bir maç var.
No, Lethality, I'm with you, as we don't really get anything too surprising to come through here.
Zaten alacak yani iki kompta. Okey. T1 daha cevaplı bir komp verdi.
Looking at what has been picked up by either team, I think that the composition of Hanwha Life looks really good in particularly skirmishes, right?
Yani daha çok cevapları olan bir kompla oynuyorlar. Poppy ve Galio ile beraber. Hanwha Life full all in. Ben T1'ınkini çok hafif daha çok beğendim. Çünkü cevap veren kompları genelde daha çok seviyorum ben.
We're talking 2v2s, we're talking 3v3s.
Ama bu benim kişisel tercihim.
When you have this much burst, single target CC,
İki komp da çok yakın. Zaten standart klasik verdiğimiz son 3 aydır o her maç oynanan komp tipi bu.
and the ability to just ensure, like, we pick a target, the target dies, right?
Kim iyi oynarsa kazanacak.
There's Hook, there's Vi, there is anything that Annie does.
Zeka'nın en iyisine hiç güvenmiyorum. Ama geliştirmesi lazım ve Hanwha Life'ın da buna ihtiyacı var.
There is Varus to follow up both of damage and with his ultimate. All of that stuff is great.
Umarım geliştirirler.
Looks like they did get a TP advantage out of this as, oh my god, production.
Bakalım, göreceğiz ya. Daha biraz zaman vermek lazım. Çok daha yeni çıkıyor çünkü ben bunun öyle hemen implement edilebileceğini düşünmüyorum.
There it is. Very nice. As oh, it's actually aggressive.
Yeah, Delight actually just went for it.
Çok yani bir çok test edilmesi, zaman verilmesi, ona göre iyileştirmelerin yapılması falan lazım.
About that.
Niye OP olsun ki? Çünkü WASD ile yetenek dodge'lamak falan çok daha kolay abi. Şöyle düşün. Şimdi mouse'la skill atıyorsun mesela. Adama doğru skill atıyorsun. Adam burada. Dur. Bir dakika. Tam bir şey olmuyor. Oluyor. Şimdi ha pozisyondan örnek vereyim. TP pozisyonu mesela Keria şimdi Peanut'ın üzerine doğru gidiyor ya. Peanut'a doğru atıyor ya yeteneklerini. Onun üzerine gelen yetenekleri mouse'u oradayken dodge'lamak daha zor. Ama klavyeyle kontrol ederse çarını çok kolay dodge'lar. Oner 5 level. Güzel bir hook geldi Oner'a. Oner'ı sektirdiler. Burstlediler Oner. Aha, ölmedi Oner. Şimdi Zeus gitti kesti. Bu arada eksik burada Hanwha Life. 5v4 yapıyorlar bu fight'ı. 2'ye 1 çıkarlarsa 5v4 pozisyonda ejderi aldıklarını düşünürsek biraz da buradan plate alacağı için worth olur Hanwha Life'a. Değişik bir tutuşları falan var onların. Bu çok alışkanlık gerektiren bir alet. Güzel bir Rumble ultisi geldi. Keria'nın gank'i de var. Zeus'un Power Spike'ına karşı güzel bir hamle geldi T1'dan. Lazım bu arada. Ambessa'ya karşı bunları yapmanız lazım. Ambessa'nın ultisi yokken. Bu arada ultisi olsa keserdi orada Doran'ı. Ultisi yokken iyi cezalandırdılar. Engage geldi. Right, Exhaust'u yapıştırdı Oner'a. Galio da geliyor. Varus ultisi güzel geldi ama Varus çıkamadı. Bak, 0-0-3 oldu Faker. Galio oyuna çok rahat etki ediyor mesela. Annie ile hiçbir şey yapamadılar şu ana kadar. O baskıyı hiç kuramadılar. İşte bu yüzden sevmiyorum Zeka'nın Annie oynamasını. Hatırlıyor musunuz? Geçen haftaki KT Rolster T1 maçında BDD gene Galio'ya karşı mı oynuyordu? En iyi. Ne kadar etki etmişti mesela maça? Alamette fight çıktı. Doran geldi arkaya. Doran güçlü ama iyi bir combo gelmiş olabilir. Sivir'in üzerine gittiler. Çok fazla şey atıldı Sivir'e. Şimdi 4'e 3. Poppy de geliyor. 4'e 4'e çevirecek. Fena bir Rumble ultisi gelmedi. İyi geri çevirdi T1. Faker Peanut'ın önüne onunla gitti. Alametle gitti. Peanut'ı da kestiler. Kuleyi de aldılar. Canlara bak. T1'ın total canları bir adamlık canı kaldı ama fena outplay ettiler Hanwha Life'ı. Evet, T1. Ejderi tırtıklıyor. Yarı cana kadar indirdiler. Zeus flankten geliyor. Hala tabi cüzdan dayağı seviyesinde çok iyi Rumble ultisi. Çık fight'tan Hanwha Life. Çık, Delight ölsün, salın. Çok iyi Rumble ultisi attı Doran. Çık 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 çık. Evet, bu kadar basit abi. Oyun kaderi değiştiren Rumble ultisi.
Atakan yarı canın da altına indi. Hala bulamadı Hanwha Life Engage'i. Şimdi Zeus'tan TP geliyor. Hala gelemediler. Poppy arkada Zeus'u evine gönderdi. Çalamadı da Peanut. Faker güzel yakaladı. Üzerine Oner da güzel girdi arkaya. İyi de Rumble ultisi geldi. Abi düzgün Rumble ultisi atıldı mı direkt kazanıyorsun fight'ı. Bu arada Poppy ultisini de başta çok iyi attı. GG.
Team this year, and T1
GG.
Oh, okay.
Well, we're
The Hail Mary.
Arıyor Hanwha Life.
something to a crisp as in goes Peanut and immediately just gets interrupted. Cease and desist does get him into the backline, but I don't know whether he necessarily wants to be there.
Varus ultisi yine Mikael'den de. Poppy ulti geliyor.
Gumayusi flashes away, equalizer on his teammates mainly, but it doesn't actually matter here because T1 are so far ahead that it is just
Yine Zeus'u gönderdi Poppy. Bu arada Keria her seferinde Zeus'u evine yollayıp duruyor ve yine kazanıyor T1. Her seferinde Zeus'u evine yolladı.
Look for something. They got Guma Sums
Keria çok sinirli.
Keria also got underneath an inhibitor
for next game.
Ama öyle yalandan sinirli yani.
turret and is likely to die. So he's obviously having a very good time.
<laughs> Ben satışa geldim bu arada. Keria kimse yaklaşmadı bile sana.
That's his <laughs> first death of the game, actually. He was 0-0-14.
<laughs> Herkes başka bir şey yapıyor bu arada T1'da. Faker mid'i pushluyor.
But, sometimes you just got to have a good time. Zeus is now looking for his other execute bait here from the bottom lane.
Oner random bir şekilde rakip base'in içinde geziyor. <laughs> Keria kendi başına dive.
And there's a public execution that will close the gap, and no way out here for Gumayusi. So Zeus is still gaming.
Yersiz iki tane kill verdiler bu arada mesela ama yani 10k gold
He's
They're gonna look for Baron, by the way.
diff var, bir şey olmadı. Doran kesememiş ejderi.
Wait, can they? Hang on.
Yeah, no, they can.
Wait.
There's no bot lane.
Aa, Baron'a gidiyor Hanwha Life.
Faker is just going to let this dragon reset.
Gerçekten o verilen iki kill'den dolayı Baron verip
Doran doesn't have TP.
Hang on.
comeback mi vereceksiniz T1 peki?
Wait a sec. No, sure. The nail was...
Oyun cüzdan ayağın adresinde çünkü.
We were talking
Chat.
Ve 10k gold diff var.
about the nail.
Possible. No, I mean, even if they get it, I don't think it's enough is the problem. But if they get a good fight here, dreams don't have to be memes, Atlas.
Ben de sana katılıyorum Chronicler. Baron'u alsalar bile yetmez gibi ama yani biraz boş baron verilmiş oluyor orada.
They need to get Baron, though, and win the fight, which is hard.
Well, Zeka is also going to find Doran on this flank angle here as the Baron going down very low.
Faker içeri girdi.
The equalizer comes in.
Yine iyi Rumble ultisi atıldı bu arada.
Heroic entrance from Faker out of the brush there as Zeus is going to be the first to die.
Galio da tutuyor içeri. Oğlum 3 ve 5 kazanıyorlar. Şu farka gold diff'e bak.
And now the walking barbecue comes in to put them down.
Bu arada gold diff zaten bir kişilik.
It was optimistic, it was cute, but it was not enough here for HLE.
Gerçi 3 ve 5 diyorum da Keria geldi oraya TP ile.
Zeka is, yeah, it's like Little Red Riding Hood walking through the forest, and there are wolves and all of those dangerous things.
4 ve 5 oldu. Gold diff de bir kişilik zaten. Fight'ı 5'e 5'e çevirdiler. Hop bir de Baron T1'dan 6'ya 5.
That's been said about me. Optimistic, cute, but gotta give him something, right?
Easy.
Yeah,
Keria neden evlat değil?
Are we going back to... You want to talk about one of your...
Çünkü bazen Keria gidip Braum falan oynuyor.
you don't need to give them something, I don't think.
You want to talk about one of your high school experiences?
Ve evlatlıktan reddedesin geliyor.
Like, <laughs> I don't know, man.
Yine çok iyi Rumble ultisi. Oğlum Doran ne güzel maç oynuyorsun ya.
Waiting, man. Zeka flashes in, looking for a bit of an angle, but he is just going to get melted.
Zeka içeri girip flash ulti attı.
And it's another team fight that is going very handily over to T1 as the world's smallest keeper's verdict does send Peanut back to the fountain as Zeus will fall down.
Tabii ki Habaset Liandry'siyle hiçbir şey yapamadı. Niye Liandry alıyoruz? Hiçbir fikrimiz yok yani. Maçta bunun üzerine konuşmadım ama. Çünkü zaten çoktan maç bittiği için.
And there it is.
Ama yersiz bir Liandry var yani.
Turret's going to go down, and T1, yeah, I reckon they're feeling better after their disappointing loss to KT.
Easy. Kolaydı.
Feels like a bit of that revenge has Out here in today's first game.
Doran'ın yüze bak. Sinirli.
And it was, I think, a very solid performance of everyone on the team as well, right?
Bu ne kardeşim? Beni bu çoluk çocukla mı oynatıyorsunuz?
I actually find it hard to pick.
Bunlar nasıl vasat bir takım diyor şu anda Doran abim. Çok sinirli.
My first mind would
Away. And now, what is Zeka going to be doing?
Serinin ikinci maçında yeniden birlikteyiz.
Looks like more circles going to be added.
Hanwha Life sonunda Keria'ya önlem alan ilk takım draftını yaptı.
Some spherical. But instead, he's just going to opt into the matchup.
Mavi taraftalar ve Neeko üzeri Bard banladılar maçın içerisinde.
I think Taliyah is just very strong, especially when paired with a Xin Zhao that can follow up pretty comfortably.
Bir de Aurora banlandı yine. T1 Azir, Yunara ve Pantheon banladı.
As there is the Jax that we all expected.
Hanwha Life first pick Gwen aldı.
Doran has been fantastic on this pick throughout most of his career, but I think even his laning phase is kind of terrifying now as well, as Doran has just got fed up.
Lütfen almayın artık ya. Kör Gwen iyi bir pick değil. Benim dilimde tüy bitti bunu söyleye söyleye ama olmuyor yani. İnadına herkes almaya devam ediyor. Dayak yemeye de devam ediyorlar.
He's just been amazing.
T1 Corki Ryze aldı. Corki bu kadar öncelikli miydi?
It's been full on domestic Doran.
Bu kadar erkenden emin değilim.
Yep.
To the point where, the Alpern was mentioned earlier as well.
Ama tercih ettiler burada. Hanwha Life devamında Xin Zhao ve Taliyah aldı. Çok uyumlu ve faydalı bir ikiliye gittiler.
I think that's actually a really interesting conversation between him and Kiin right now.
Ama Xin Zhao nerf'lü, onu unutmamak lazım.
And it might come
Yeah.
Biraz işler Taliyah'ya tek kaldı.
down to that final series.
T1'da Gwen'i counterlamak için tabii Jax'a gittiler.
Thinks about maybe the
Saturday.
Doran dünyanın en iyi Jax oyuncularından biri bu arada.
Saturday showdown.
Yani 1000 level Jax oyuncusu.
You know we're doing some preemptive. When it comes to Oner, I don't even think that he's not that great. It's just what Oner does for T1.
Evet. Şimdi evet diyeceğimiz bir durum yaşandı.
Skarner, I'm not going to be super excited about.
Oner Skarner aldı.
We've seen the matchup between Xin Zhao.
Genelde T1'ın çok hayrına olmuyor Oner'ın Skarner oynaması.
Makes sense there. Xin Zhao can't really friend the Skarner the way he can with a lot of other AD carries, but Oner, you always want to see in the scale phase, right?
Yani şu ana kadar pek iyi sonuçlar gelmedi onlara. Hala bence çok endişe verici değil durum.
Yeah.
And this is very much more of a Gen G angle.
Çünkü sonuçta Blind Gwen var karşıda.
We've seen Canyon play this a ton. I think they've been the only team that has actually made this look really good.
Yani Blind Gwen'e karşı her türlü win alacaklarını düşünüyorum ama
I think
sanki biraz çok da iyi
So,
Gideon has been okay on it as well.
olmadığı char'ları denemeye çalışıyor gibi
Another one of our sort of tank junglers.
at the beginning of the...
T1.
Yeah.
Yeah, no, I would
A while back.
Skarner onların çok iyi olduğu bir şampiyon değil.
Yeah, back when Gideon Grubs was all the rage.
Indeed.
Özellikle Oner'ınki biraz eksik de kalıyor yani.
I do remember that. As maybe as Leona, you know, it's not super exciting.
Artı Skarner'ın kendisi de çok iyi durumda değil.
It also, even though I don't think it hard counters anymore, kind of disincentivizes Rakan further.
Hanwha Life Ezreal'a gitti. Taliyah Ezreal, Alistar Xin Zhao biraz front to back oynamak istiyorlar.
But it's going to just be the lights Alistar, which does make sense. Does mean that the early late levels are a little iffy, and even into a Taliyah, looks like Keria is still more than happy.
Bu arada Gwen için uygun bir ortam oluşturdular. Laning her ne kadar çok iyi olmasa da maçın, yani comp'un devamı laning için, laning'in dışında yani comp'un devamı iyi oldu Gwen için.
And I think they can use a good amount of teamfight CC because the setup of just a Skarner, I think, really enough
Hanwha Life comp'u front to back'e çevirdi. Rakip üzerimize gelsin. Taliyah ile
Yeah,
to try and fight off.
Ezreal'la zaten dürteriz dediler.
And there's also not a massive amount of AoE for the Rakan to worry about here.
T1 klasik çok kısa menzilli dive'lı pick comp'una gitti.
Of course, the rocks are going to be annoying, but it's not
That's the main thing.
Laning'leri hiç fena değil T1'ın.
necessarily as much of a, like, there's no equalizer to make you thrown around all over the place and stuff like that, which is kind of Rakan's worst nightmare.
Laning'den bir avantaj sağlayabilir ama bence bu sefer draft'ta biraz counterlandı T1.
Pops the quickness, presses W and dies.
Aslında ilk maçtaki gibi yani cevap verme orada T1'daydı.
Is often what happens in that scenario.
Burada Hanwha Life iyi cevaplar verdi.
Not going to be happening this time around, but may get stopped in his tracks if Zeka is playing well.
O yüzden de bu maç çıtır Hanwha Life tarafındayım diyorum.
Would be the high school equivalent of It's like when you get your ultimate to like level, like mid game.
Bunun bir de diğer penceresi var. Markalar ve firmalar atıyor bot. Adam mesela sponsor stream atıyor.
What do you... What?
Tamam mı? İşte bir markayla anlaşmış.
So if you had, they're not Aegis, right? But if you had
Marka kendinin reklamını yaparken böyle Faker solo kill vermedin değil mi?
Well, Faker is in a bit of trouble. He has to flash, and then the flash follow from Zeka is too good.
Verdi abi.
And he'll be able to secure first blood and a solo kill.
Her Taliyah geldiğinde bir solo kill verecek mi Faker?
It's going to make the first run, but there is the knockup onto two.
Onun üzerine gidiyorlar. Arkadan Keria iki kişiyi CC'ledi.
Oner looks the angle, doesn't quite get it.
Onur'dan da CC chain geldi.
As now the needlework is coming through, another shove is going to come down from the
Zeka çok kötü kaldı. Flash'ı da yok Zeka'nın. Faker da çok kötü kaldı.
Zeus 1v3.
Trying to find Keria here.
Hanwha Life kaçmaya çalışıyordu.
The flash follow immediately, but the grand entrance was already right there.
<laughs> Zeus dedi ki gelin nereye kaçıyorsunuz?
Still, the Jax goes down, and Oner isn't even going to be able to take down the Gwen.
Pre flash attı bu arada Zeus ve ölmedi lan Zeus. Vay be. Wind Gwen gücü işte, gördünüz mü?
HLE! Yeah, it does find the counter-strike.
Keria çok arkalardan geldi.
There's the grand entrance as well as this.
Yakaladılar.
I mean, Delight's there to watch, but he is just dead.
Kör Gwen'e punishment. Ama kör Gwen'likle hiç alakası yok cezanın, tamam mı yani?
No making his way out of that one.
Öyle bağladık.
Could that's a repeat.
Herald could be coming on through here.
Şimdi Qiyana Talon.
We are one objective away from Feats of Strength here for HLE.
Bu arada Rengar da çok iyi durumda. Yani şöyle söyleyeyim size.
So the Herald could certainly be a place to gather that one.
Profane Hydra'ya gelen buff'tan sonra Rengar muhtemelen nerf yiyecek abi.
Next Dragon going to be a cloud. So the likelihood of double Mountain Soul in this series is very high.
Rengar bu arada yani üzüldüğüm tek assassin Rengar olabilir. Çünkü her seferinde dolaylı yollardan güçlü olup Char'ın kendisi nerf yiyor abi.
Because T1 often gets Earth, Wind, and Fire. Don't tell me why, that's just the thing. As all right, Peanut looking for an angle that Oner finds him.
Eyvah. Peanut nerelerden geldin?
The Impale comes on down.
O fena bir CC chain.
The Crescent Guard did come on through, and Peanut stayed alive for a little bit longer than he otherwise would have, but still, Delight is going to die as well, and that is two very quick picks for T1.
Hala basamadı. İşte basıp öldü zaten. Delight da girdi peşine. O da öldü. Güzel pick yaptı T1. Peanut için eyvah pozisyonu.
Back in the driver's seat in an instant.
Bir de üzerine alamet gelecek.
So a valuable team fight tool.
Orta elolarda da yani işte Plat, Emerald, belki düşük Diamond'da da bence şey olacak.
Yeah, it's a defensive team fight as well as... Yeah, Peanut thought that he knew what was going on, but he didn't.
53 falan olacak ve Char'ı nerfleyecekler bu patch'te.
No, that's
Just wanders past. That is going to be the Ryze actually picking up the Drake here, as Peanut not able to find a steal.
Ejder'i aldı T1 ve çıktılar oradan. Duvar da engelleyemedi onları.
And like I said, it's going to be a Mountain Soul as Faker once again phase Russian. That's going to help him out. And does find a Rune Prison onto Zeka here.
Zeka çok saçma bir yerde yakalandı.
He's looking to slow down Oner, but Keria gets into the backside and will be able to find the Taliyah.
Keria da çok uzaklardan geldi. Kesti önünü. Yakaladı onu.
Seraph's not going to keep him alive. And it's Oner that actually gets the kill.
Ama yani takımı diğer taraftan çıkarken Zeka niye orada?
Not sure about this one, Gumayushi, as there is an exhaust, but the rest of the team make their way over.
Gumayushi tek başına. Baitledi. Bitti maç.
Peanut going to be cleaned up by the Scorpion.
Ama çok abuk subuk ölüşler, killer veriyor bu arada ha.
Oh no, And a triple kill now for Oner. Zeus looking to try and salvage the play, but instead I think he's just lining the pockets of his former teammates, and Viper is dead as well.
Zeus geldi şimdi. Sırayla bak tek tek ölüyorlar, farkında mısınız? Tek tek. Önce Zeka tek öldü.
That is a clean ace somehow, for some reason, at 17 minutes.
Ne yapıyorsunuz acaba? 4v5 bu arada fight ha. Doran gelmedi. Yani ejderi aldıktan sonra işi bitti Doran'ın.
just like my form year of.
That's still the task, okay? As Oner could be in a little bit of trouble here, but Gumayushi is there to defend, takes half the health bar from Viper in an instant as the redemption comes down to try and keep them safe.
Çünkü bir tane takım elendi abi. Güçlü kadrolardan biri elendiği için önleri açılacak onların. Herkes Oner'a vurdu. Yetmedi damage.
Teleport's coming in, they're on a timer now as the cleanse out from Viper.
Keria'dan çok güzel CC. Hop, Oner'dan iki kişilik ulti.
He's keeping himself alive. Gumayushi now right in amongst the enemy team with zero mana.
Şimdi geldi Doran damage vurmaya.
He'll be dead as now Keria off to the side and Doran gets in, finds the counter strike onto Viper.
Ama öldü. Ama öldü ama yani Doran toplar oraları ya.
The flash out though, and Viper is fine.
Bir dakika, ne oluyor?
The snip snip comes through, the blast cone though gets Doran back in the fight to dominate HLE, and now Peanut having to run his way out.
Doran geldi herkesi kesmeye. Tamam, Doran abim taşıdı her şeyi. Doran abim.
That's a seismic shove though. That's going to help out, and he finds the big rock.
Hanwha Life yine... Oyvah!
Down goes the Jax, and now Peanut realizes that maybe it's safe to go back in and do battle.
Hanwha Life bu arada yine dağılmayı seçtiği için dağıldı abi.
And it in fact is, and it's an even it. They're going to start this one up right now. Zeus Looking to try and stop it, but they have no information.
Taliyah çok güçlü yalnız ha. Yani biraz riskli olabilir bu fight.
Well, at least Peanut is going to be able to make it towards the pit, but Doran gets in, goes golden, and that is enough space bought here as Zeus now trying to do some of the needlework as Delight's also made his way back through, but that is going to be an impale only onto a cow, but I think T1 are okay with just giving over their Scorpion if it does mean securing the Baron.
Geçen hafta BDD Taliyah'sının neler yaptığını gördük T1'a. Baron'u aldılar ama yani. Tamam çıkın T1. Çıkın çıkın, hiç gerek yok tamam. Çıkın, hiç gerek yok. Onur kötü terste kaldı, öldü, tamam bir şey olmaz. Baron'u aldınız. Bu kuleyi verirsiniz muhtemelen.
Ooh, that might mean, though, that the Holographic Dragon, if only they had another Drake and they would have gotten Soul Point.
Ejderi de salabilirsiniz. Çok problem değil ya.
That might actually, like, between mid-turret, you take out Oner, which means that they don't get to be out on the map for the next 30 seconds.
Corki 3 eşya oldu yalnız ha. Çaktırmadan 3 eşya. Bak Gumayushi hiçbir şey yapmıyor, 3 eşya oldu ama.
You are potential
Just didn't like this
Ben kalın
man.
fight.
kare waffle'ı seviyorum.
Actually reached it.
O hoşuma gidiyor benim.
Yeah, exactly. All right, T1, they have the potential to win this team fight as well, but the rocks are down.
Ama boş yiyeceğim. Evet, arkaya TP geldi.
There's the close in onto Faker, but he goes golden.
TP gelene kadar Faker yarı can. Zhonya'ya da düştü.
There's a double impale, but the redemption is there to try and keep them alive.
Güzel, çok güzel Skarner ultisi geldi bu arada.
Keria's going down low, but they've already lost the jungler and the cow.
Oner'dan çok iyi Skarner ultisi geldi. Arkalara sarkan bir Doran var.
Now Viper is trying to fend off Doran, but I don't like his odds in that fight.
Viper ve Zeka 2v1 kesmeye çalışıyor. Zeus da diğer tarafta 1v3 atmaya çalışıyor.
And Gumayushi stays alive. And now Doran is just inside the enemy base, as he is wont to do.
Corki 6K vurdu. Güzel yerden gitme.
I don't know whether it's necessarily a good idea, though, because this Counter-Strike is going to do nothing, and then he's going to die.
Güzel yerden bitmedi. 6K damage vurmuş Corki.
As T1, they do win the fight, but they do lose two in the process, so it's not necessarily a wash.
Gumayushi sonunda maçta biraz kendine geldi. 3 item olduktan sonra vurmaya başladı.
Yeah, it was looking like that fight was...
That angle, not actually spotted, but I don't think they're going to be able to stop this as the Baron is now taken.
Baron gitti bile. Mekan sapmasıyla kaçış.
Now Doran going to get flicked back, but HLE can't stop T1 from getting out because they have a Realm Warp, and now they look
İyi, Doran da ölmedi. Tertemiz Baron olup çıktılar abi.
But now that's the mass gone.
T1'ın bu oyunu, yani şöyle bir huyları var bu arada. Bazen maçlarda cıvıyorlar.
That is Soul Point going over to T1.
Ve o cıvıma huylarını sevmiyorum.
And Hanwha Life gonna have to hold on for the next 2 minutes.
Ama cıvıdıktan sonra şey yapıyorlar. Tamam beyler, çok cıvıdık. Bak bu maç gidebilir.
And
their dear lives.
Bir sakin olalım deyip oyunu bir durdurup, hakikaten duruyor bu arada.
yep. Yeah, they do, Atlas.
Bir 5-6 dakika hatta 10 dakika falan hiç kill'i bile çıkmıyor.
And man, like, I really thought that HLE were buying ground over time, but T1 were just making sure they can get all their ducks in a row, take that Baron with as little contest as possible.
Oyunu durdurup tekrardan bir kontrol. Bak bu becerilerini seviyorum. Oyunu durdurup böyle şey yapabilmeleri hoşuma gidiyor. Ha baştaki cıvımayı hiç yapmasalar daha çok hoşuma gidecek ama en azından şeyleri var.
We saw that Peanut had no way of getting into that pit.
It's just, it's both the playing with the expected
Bir sakinleştirin modu oluyor yani oyunda. Ama Faker binalar, Faker diyorum, T1 binalara vuramıyor abi.
And they're all short range, by the way. Like, the for this comp is not great. Yep. And if you're diving on top of an Alistar, you're not feeling fantastic.
Sorun o.
There's the flick back, not able to get Oner over the wall as now with the Crescent Guard, Peanut looking to keep himself alive.
Bir dakika ilerledi tabii. Oner'a iyi bir damage vurdular. Delight'a çökmeye çalışıyor T1.
True Shot Barrage does a lot of work, but Doran buys a lot of time as everyone's going golden.
Çok vurdu. Çok vurdu ama Life. Yalnız Faker da Zeka'ya çok vurdu arkada.
Keria looking for some angles with this quickness and not actually able to find quite the value as Zeus almost just dies as Viper gets in front of the rocket.
Dakika çok ilerledi. Herkes birbirine acayip vuruyor. Viper önüne atladı, kurtardı bu arada Zeus'u.
And Zeus keeps himself up with that arm guard.
Zeus ne olur ne olmaz diye bastı Zhonya'sını da.
Still T1, they win the health trades.
Viper önüne atlayıp kurtarmıştı yani.
As now the Scorpions driving in, the
There's the Realm Warp!
Arkaya mekan sapması geliyor.
Realm Warp comes down as well. Viper keeps himself alive though, but still T1 have broken open the base, and man, this play is so disciplined from T1.
Faker ve Doran geldi. Kimse ölmedi yalnız ha da. Yalnız T1 bir inhibitör aldı bu karambolde. Kimse ölmemesine rağmen.
No one dying, but look at their base, it's in shambles. The wall now going to come down, trying to convince T1 to leave.
Yalnız canları çok az T1'ın. Bence yeterli burası ya. Buradan çıkmak lazım, evet.
And at least at
Oh.
Onlar da aynı kararı verdiler.
this point they're going to acquiesce, but they're going to do so with 8K gold lead.
Canlar çok az, uğraşmayalım dediler.
Oner!
Kind of stunting on him there, not getting hit by the knockback.
Bu arada T1 şu ana kadar yani bu kuşatmalarda falan hep kompunun dezavantajını yaşadı.
Viper, the teammate that everyone dreams of, happy to jump in front.
O yüzden bu kadar zorlanıyorlar oyunu bitirmekte. Ama çok az hatayla götürüyorlar en azından.
Wait, if Oner dies, that's huge.
Sonrasında ölmüyorlar yani abuk subuk.
They just don't have a way.
Fazla zorlayıp.
Oner just run.
Yalnız onların tankiyim falan diye güvenmemesi lazım.
As HLE do manage to secure their red buff.
Vallahi havaya uçururlar şu an.
That is actually a decently big deal.
Oyun çok late game'de.
But I don't know whether they're going to be able to contest for this
Patlatırlar. Aa, bıraktılar mı daha onu?
Oh,
Okey.
dragon.
so this is the problem. Like, Peanut, you can't give over soul, but you might lose your base if you go in here.
Okey. Bırakmadılar mı? Geliyor mu Hanwha Life?
Yep. And Delight wraps around, does see Doran on that flank angle.
Doran'ı gördüler yalnız ha.
They're on vision.
Oğlum görmediniz mi Doran'ı?
Yeah, there's a counter strike.
Aa!
It just catches Zeka, and there is the dragon going down.
Doran'ı gerçekten görmediniz mi oradan ya?
The Realm Warp to deliver the rest of T1, but it's only Faker that comes in. Still, Doran gets himself out. The exhaust is onto Peanut, not exactly highest value, as Zeus will block off the entrance.
Doran'ın bulduğu flank de bu arada çok avantajlı oldu bir anda T1 fight'ta. Faker ayrıldı.
And Faker just buying some time where he can, but still able to get one of these kills.
Faker galiba düştü orada ya. Evet, öldü Faker.
Still, Zeus gets into that back line, has to go golden, not out of the woods just yet as he does flash dash, but still dies.
Hanwha Life vurup bitirmeye çalışacak galiba burada. Zeus yaşıyor ama Guma keser onu. Kesti Gumayusi'yi.
And now Doran being a menace, but will be going down himself.
Doran amma yaşadın. 4'e 3. Bence
They have to get going!
Yep, the wall comes on through as Zeka is trying to buy the space.
kovalaması lazım Hanwha Life'ın. Burada bitirmeleri lazım. Yoksa kazanamayacaklar maçı.
A flick back on Oner once again, but he gets the impale, and Gumayusi does so much damage.
İyi yerden bitme. Çok güzel Skarner ultisi. Helal lan Oner.
So does Viper though. Keria uses that arm guard, and now Oner is tanking for days.
O öldüremiyorlar.
Look at the base!
Öldüremiyorlar Gumayusi.
Viper is a monster.
Aa, canlara bak.
Gumayusi gonna get taken down to the GA. Oner is pretty much invincible as Peanut gets out of the brush.
HP'lere bak. Gumayusi.
They're able to take down the Corki, but he almost kills Viper.
Canlara bak. Oner kardeşim direniyor tek başına.
And Oner is immortal. He is just...
Skarner. Barona başladı Hanwha Life.
Impale. Then Oner also goes in. He's actually the one that kills Zeka, by the way.
Maçın temposu bir anda inanılmaz yükseldi. Ya dakika 45 oldu artık, yükselsin zaten yani.
If he doesn't find that flash in, it might have been a disaster.
Oh.
But now, the Hail Mary Baron!
Well, it's going extraordinarily fast.
Yolaladı Hanwha Life. Baron'a yolaladılar.
Oner gets headbutted out, so it's Peanut that's able to lock down the Baron.
Aldılar Baron'u. Doran gelir gelmez ölecek mi?
Still, Doran going golden, but the knock-up will interrupt.
Doran gelir gelmez öldü yalnız. Bir dakika, bir dakika.
All right, the Realm Warp to try and get T1 out of there.
Mekan sapması. Uf.
They will leave, but the Baron is now circulating HLE, and they have a man advantage.
Gidiyordu maç. Gidiyordu maç.
So no soul.
Oğlum bir anda ne hale geldi maç ya?
I think Hanwha Life, they have to fully send it. Doran's dead for another 50 seconds.
İkeliğin bir şey oldu maç çünkü. Maç ortaya geldi tekrardan.
And it's just a regular season game, but it's much...
<laughs> Yalnız
Seconds.
They have soul.
bir şey söyleyeceğim.
You need to make the most out of this Baron push, Atlas.
Ya şu maçı kaybederse Oner.
Yep.
Bak çok nadiren Skarner'la iyi oynar.
Peanut, can he find an angle in here? As this is the longest game so far, I'm pretty sure, in rounds 3 and 5 in the Legend Group, especially between these two teams, as T1 have 2-0'd them every single time.
İyi oynadığı Skarner maçında kaybederse char cursed diyeceğim abi. Skarner Oner için cursed yani. <laughs> Ama dağıldığında itibaren oynuyor.
Top lane Inhib is back up. There's one more super minion trying his best.
Yep, there is this wall.
Dur bakalım, Taliyah duvarı yerden Faker Zhonya'ya basmak zorunda kaldı.
Faker goes golden, but it's not going to save the turret. The Impale's only onto Delight, and they get on top of him.
Bir kişilik ulti kötü geldi bu sefer. Faker yakalandı. Eyvah eyvah.
Down goes Faker, and now Keria trying to be the hero, gets into the backline, but my God, the damage as HLE tear through T1, and this will be a series chronicler.
Çok güzel CC chain ama frontline bayıldı. Oğlum Hanwha Life kazandı maçı. What?
This is not even the series win, and we're losing our minds.
Ama gerçekten yani şunu söylemem lazım.
This just means we get another one out of HLE and T1 here today.
Bu maçı bence char'lardan kaybetti abi T1. Tamam, hatalar hatalar yapıldı, kıramadılar.
The Journal knew!
O bir de o noktada cıvım oldu ama char diff abi bu maç ya.
The tempo vibes were still there for Hanwha Life!
Maybe The other regions will now listen when I bring my journal to the next international event or something.
Unlucky. T1 için unlucky ama bizim için çok lucky çünkü 3. maç var. Yay!
More on
I think Zeus
T1
the priority
maybe
Hanwha Life serisinin
list.
is just doing some
3. maçında yeniden birlikteyiz.
Doing some hovering for now as the J4.
Bu maç çok önemli bir noktaya geldi.
So well, they did release the skins, his own Gnar skin and T1 Pyke skin, so maybe that was a little nod there.
Seride durum 1-1. Hanwha Life kazanırsa Hanwha Life ikinci oluyor. Ve ikinciliği garantiliyor. T1'ın son maçından bağımsız bir şekilde.
Wouldn't surprise me, as it's just going to be Jhin and Jarvan.
T1 kazanırsa bir sürü tiebreak ihtimali ortaya çıkıyor diğer tarafta.
So Jarvan, I think, is both really good Orianna, good into Orianna as well, as she doesn't have a dash, can lock her down reliably.
O yüzden Hanwha Life'ın mutlak kazanması gereken bir maç. Kendi kaderlerini kendi ellerinde tutmak istiyorlarsa.
And Jhin is definitely would have been the highest prio AD carry for T1 at this point, right?
Tabii ikinci olmak şu açıdan önemli. Bye geçiyorlar ilk turu. İlk turu direkt olarak atlayıp bir sonraki turdan başlayabiliyorsunuz.
And
Like, that's kind of a no-brainer given how they played and their draft prioritizations in LCK thus far.
Üçüncü maçta T1 mavi tarafta. Yone, Kai'Sa ve Aurora yasakladılar. İlk seçim Orianna'ya gittiler.
what do you think about Jhin Janna as a bottom lane?
Hanwha Life Azir, Yunara ve Pantheon yasakladı. Serinin başından beri bunlar yasaklanıyordu zaten. Ve Jarvan Jhin aldılar.
Janna.
T1 çok erken bir Bard pick'ine doğru gidiyor.
Because that way, the acronym would be JJJ, which is a reference to an Australian radio station.
Jhin'in olduğu ortamlarda iyidir genelde. Ama serinin başından beri banlanıyordu Bard
So that
Sure.
pick'i.
would be pretty cool.
If that makes you happy.
Yep.
Belki Bard Neeko takası gelebilir.
I don't think you pick that into Bard, though.
Elinde zaten Hanwha Life'ın hazırda bir şeyi de var.
I think the team is longer.
No longer a Bard.
Jarvan da var. Jarvan, Jhin, Neeko'yla oynayabilirler.
Well, we're hovering a Karma. I don't know whether that is going to be locked in because there's already a Bard.
The Bard pickaway is so interesting to me, as we have actually seen Tristana. I forgot who else played it.
Eşleşme de zaten Bard Neeko haline gelebilir bir anda.
We have actually seen it make a comeback as a bot laner. Could also be that they...
Was it Ruler?
I mean, it could be, I'm not sure.
T1 bakalım son pick'inin...
It could also be that they want to take that away from a possible...
Nocturne Orianna kombosuna gittiler yine ama Nocturne çok nerflü.
Oh, come on. Please, please, for game three.
Nocturne yediği nerf'ten sonra hakikaten büyük anlamda düştü çaptan.
For second place. Ooh.
Oh, Neeko is
Bence burada Neeko alacak Hanwha Life.
It's definitely
pretty good
Yani Bard'ı bu kadar rahat vermezlerdi çünkü.
Neeko. Actually, but all things could...
Any minute now.
Because Lucian, I do think is a lot better with Nocturne than Xayah would be.
İkinci banlarda Sion ve K'Sante banladı Hanwha Life. Neeko ve Leona banladı
Ooh.
They have actually been able to utilize the Aphelios to great success, but I do think that was a tailor-made draft that made that work.
T1. Ve Hanwha Life Rell aldı. Şimdi Bard'ın olduğu koridorlarda oynamak çok zor Rell'i. Fakat kendi kompları için çok uygun bir pick Rell.
Still having a bit of a hover, but it is going to come back to the Lucian, and he will be locked away.
Yani tam olarak bir dive pick kompu istiyor Hanwha Life tarafı.
Now, what are you playing, Doran?
T1 Lucian'a gitti.
Like Aatrox, Gnar. I think Gragas normally would be something you go towards, right?
Gumayushi'nin Lucian oynadığı maçlarda genelde çok iyi sonuçlar almadılar bu arada.
If you're Doran, that is one of his best champions, but I feel like the Gnar matchup is not the best.
Ama hep Braum'la oynamaya çalışıyorlardı. Yani ki Keria'nın etkinliğinin kısıtlı olduğu bir
Yorick.
Yorick's right.
ortamda oynamaya çalışıyorlardı. Bu sefer o kadar etkinliği düşük olmayacaktır.
You can play it with the Nocturne quite comfortably. Said, yep.
I like Renekton more, yeah. So now does Zeus slam the Gragas?
Renekton geldi kör seçimden.
That has been a classic.
Zeus'un alabileceği char'lara bakalım.
Kennen game.
Gnar sever Renekton'a karşı.
It's a Kennen game.
Gragas sever Renekton'a karşı.
God, it's not a canon game.
It's a Kennen game.
But why does he actually pick cannon?
Bu ikisini oynayabilir.
That'd be like, I mean, there could be the extra AP.
Bence Gnar olur bu arada. Gnar bir de buff yedi.
I'm not saying it's bad.
Hazır.
We're seeing some smiles.
Artı Jarvan var.
That also is a classic counter pick.
Yani Narvan kombosu da yapabiliyorsun. Ben Gnar'ı tercih ederim Ornn yerine.
It really changed the composition. That literally today his skin got released.
Ve evet. Zeus Gnar'a gidiyor gibi. Olaf'a mı gidiyor?
Oh my god.
Ornn'a mı?
Oh, Yorn.
Ornn'dan yana kullandı tercihi. Şart mıydı emin değilim.
Ornn şart mıydı emin değilim. Neden yayın dondu onu da bilmiyorum. Yani yeterince engage'leri vardı bence. Bence laning gücüne odaklanmak daha iyi olurdu.
Olaf would have been
Bakalım ne olacak maçta. Bir refresh atalım ekrana da. Peanut 3 level gank. Aha, Peanut'tan uzun süre sonra 3 level gank'i görüyorum. Delight play de yaptı. CC chain de geldi Gumayusi'nin üzerine. Peanut çok sakin oynamalı. Sakin oynarsanız işte bu komboyu yapabiliyorsunuz abi. Peanut uzun süre sonra 3 level gank'i. Peanut hep yaratıcılığıyla bilinen bir oyuncuydu zaten. Hatta onun özel ganklerinden biridir. 3 level Ejder Piti'nden yukarı flash atıp öyle gankler. Tabii ki kendi temposunu bozdu ama Jarvan'la temponuz bozulsun zaten abi. Ne yapacaksın? Outscale mi edeceksin adamı?
We thought he was just the Maokai guy.
Six here will be an old advantage.
Şanlı mağlubiyet.
Life should be able to get this. Yeah, T1 looks like they decide not to follow through, and I think they shouldn't. Oh, he's gonna go in.
Oh yeah, Zeka actually looking for an angle.
Usturuplu daha güzel oturuyor bu arada.
As well. 5-point strike doing so much work. He'll have another one. There it is.
Vurdu Zeka. Zeka!
There is the ulti through.
Faker flash'la baitledi Zeka'yı.
Fear is going to come in and
Faker flash'ıyla baitledi Zeka'yı. Kill'i de aldı. Melek Ülbaş asası daha güzel abi.
That's still flash.
Peanut dunkladı Faker'ı. Hiçbir şey yok Faker'ın. Flash'ı da yok. Mecbur ölüyor. Aha!
And likely die as the Tempered Fate
Bard ultisi, Nocturne ultisi, herkes geldi Faker'ı kurtarmaya. Zeka'nın canı çok az. Zeka'yı kesebilecek mi Oner?
Zeka gets himself into the Be able to backflip his way out or flash.
Henüz kesemedi.
And there is the
Flash'ı attı ama yakaladı Nocturne arkadan yetişip. Peanut çıkar oradan.
Flag and drag gets Peanut out of there, but that is not the
İyi kurtardı T1 pozisyonu bu arada. Bard ve Nocturne ultileriyle hemen dahil oldular olaya.
opposite number with him.
And you know what?
Evet, Ejder'in etrafında bir toplaştılar. İlk ejder erken alınmıştı Hanwha Life tarafından.
Standing on a ward thing that they got.
İkinci ejderde savaşmak istiyorlar.
But still
Delight engage yaptı. Hem Oner hem Keria'yı yakaladı. İyi burst dediler. Çok iyi burst dediler.
Zeka gets in.
Ay, bir de Bard ultisi hayatta tuttu mu o? Neyse, Faker duran adamlara iki tane güzel ulti vurdu. Ama yetmedi abi, öldüremediler.
Enough and Faker is Zeka just desperately wants a kill.
Öldüremediler. Delight'tan iyi engage. Takip iyi. Uygulama da iyi Hanwha Life'tan. Alamet başladı.
No.
İki tarafta yaklaşıyor şu anda.
Oh, hey,
Yarı canın altında alamet. Delight engage arıyor.
We're very happy about it. The orb not
Zeus sağda Doran'ı tutmak istiyor. Delight'e iyi burst dediler. Çok güzel burst attılar Delight'a.
taken here by Oner. The
Zeka ne yapıyorsun? O nasıl bir TP oğlum? Deminden şimdiye TP attın Zeka ya.
him into the backline, but the fight is already in a
Doran çok iş yaptı. Viper'ı direkt fight dışına çıkar. Zeka hala dolanıyorsun ya bir şey yapacağım diye.
Still looking for that angle though onto Gumayusi as the shockwave doesn't Find the mark. Still, the ulti comes through, but down he goes.
Iy, yani bu kadar kötü oynanabilirdi herhalde bir Akali'ye.
And HLE just bit off more than they could possibly chew.
Bayağı eforsuz kazandı T1 fight, öyle diyeyim yani.
And now they're just lying on the floor.
Fight'ın içinden TP ile geçen bir Akali vardı ya.
Back to two teams, Atlas.
They come down.
Gelir gelmez kaybetti sıçrasını.
That's looking to take an inner turret if it can. And HLE, they really want this soul
Are they?
Tekrar Ejder'e vurmak istiyor Hanwha Life.
point. We'll see whether they can actually get in there. No one really pulling the trigger just yet.
T1 da vermemek için yemin etmiş buraya.
And now they go into turn.
Bütün engage'i bu arada Doran'a yaptılar.
Shockwave connects onto two. That was a tepid fake.
Faker'dan iyi ulti geldi. Bard ultisi de yaşattı Doran'ı.
He's going to buy so much time for Doran still.
Doran düşecek illaki de.
He is going to fall. But it's in trade for Delight as now it is just a mess inside the pit.
Sonrası devamını rahat oynar ama T1. Gumayushi free vuruyor.
Oner's spinning around, taking down Peanut.
Gumayushi çok free vuruyor abi. Oy, çok güzel Cosmic Bağ.
The Cosmic Binding so incredibly good here from Keria.
Gumayushi çok free vurdu. Faker çok free vurdu.
And Faker is not going to be thwarted by Zeus.
Oner bile free vurdu oğlum fight'ta.
Zeka as well, just going to have to flash his way out.
En son Orianna ultiyle kesildi.
I mean, even if it's just a setup for the shockwave, force him to walk back, it still did its job, Atlas.
Bu arada Atlas'ın dediği şey doğruysa Keria yine yaptı şovunu. Bard
That's going to be Atakhan,
Absolutely did.
ultisine kefaret heal'ı alamasın diye
surely.
There's not going to be a lot of ways for HLE to find an angle here.
attıysa kafa bambaşka.
Their jungler.
Düdüklü tencere diyorum abi. Ben bu adama diyorum ki bu adam fisler düdüklü tencere ya.
And they will be able to secure it. So,
Oner's honestly not bad, but with the spell shield, it's kind of hard. Faker has Roa, and
well, there's the from Delight.
Right.
They're looking for a double knockup comes out as well.
Yaptı, bu sefer buldular. Çok hızlı yaptılar.
The Tepid Fake to buy some space here.
Bard ultisi bu sefer yetmeyecek galiba ya.
I don't know whether it's going to be good enough, though.
Yetti mi lan?
They lose the Nocturne, but Delight does go down, and Gumayusi, he's free hitting.
Yetmiş olabilir abi. Bard ultisi gerçekten yetmiş olabilir. Faker'ı çıkardılar çünkü oradan.
Doran gets in there, and the AoE is revolting out of T1.
Kulenin altında var. Vallahi yetti. Vallahi sen acayip bir çarsın ya.
Doran just the massive crocodile to mop them all up.
Pisler düdüklü tencerenin de en iyi versiyonu.
And I was just getting to the worst of it all.
Gerçekten yaşattı oradan ya. Helal olsun.
There is a Bard. So if you are not engaging onto him, the fight might not necessarily be going.
Çok zor fight'tı bu arada bunu oynaması. Kötü yakalamışlardı çünkü.
And come in. There's Bellows Breath coming down there from Zeus. Too much more going to happen here as HLE, they just need to respect the
Maybe kill Bard?
Geliyorlar.
Bard. Exactly right. The Ram comes down, gets a nice knock up on the Oner, but now time for the re-engage as the shockwave comes in.
Engage geldi. Nocturne ultisi de kullanıldı hemen karşısında. Oraya Nocturne kombosu da yapıldı T1'dan.
Pulls Peanut to his doom as Zeka goes in like a madman and just gets obliterated.
Her Bard ultisinden inanılmaz value aldılar. Her bir Bard ultisinden inanılmaz value aldılar.
Viper now finds himself as the last man standing, and he ain't standing for long.
Bu neymiş ya? Sen nasıl bir player'mışsın?
Down he will go as T1 are going to snuff out HLE here in the end of game three.
Sen neymişsin be abi? A, A.
Oh man, what a pipe dream game two led us to believe as T1 just pull it right back.
Şov yaptı şov.
And with this loss, Hanwha Life losing to their direct competitor for second place, a spot they were holding on to tightly, even though they have not been able to stand up to T1, to
Her Bard ultisinden inanılmaz verim aldılar. İnanılmaz bir Bard maçı oynadı ya. Her seferinde neden inanılmaz bir Bard maçı oynuyor peki bu adam?
Yep.
stand up to Gen.